Orada otopark sorunu olsun, park sorunu olsun, yeşil alan sorunlar olsun. Bunlar tek tek çözüm üretmemiz lazım. Yani orada kamu arsası kalmamış hizmet yapacağınız.
Şimdi
Belediyenin tüm kamu arsaları zaman zaman satışa çıkarılmış. Yani şimdi otopark yapacağını düşün. Şimdi sokaklar çok dar. İki şeritli sokaklar var. Sokaklar sağa solu park oluyor.
Park.
Bir sokakta geçerken aracı biri beklemek zorunda kalıyor.
Kıymetli Çekmeköylüler, bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Neredeyiz? Çekmeköy Belediyesi'nin önündeyiz. Çekmeköy Belediyesi on beş yıl AK Partiler tarafından arsalar satıldı ve yerel seçimlerde Orhan Çerkez Başkan bir vaatte bulundu. Vaadinde neydi? Çekmeköy'de bir karış arsa bile satmayacağız. Ama